En ufak bir dalgınlık, en ufak bir yanlış hamle oyunu sonlandırıyor. Aynı şey borsada da geçerli arkadaşlar. En ufak bir yanlış yerden alma zararlara sebep oluyor.
Bunlara ne kadar dua ettiğimizi kendileri biliyordur. Bütün küçük yatırımcılar ana avrat duaları ediyorlar. Bırak.
Lan bırak.
Yok. Ama
Niye böyle oldu?
Ama işte her zaman olduğu gibi doğaçlama yapıyorum. O yüzden sürçülisan ettiysek kusura bakmayın.